Nerede olduğuma ben bile inanamıyorum. Size de <laughs> nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. 29 yıl önce bu sokaklarda, bu binalarda eğitim almış. Daha 20'li yaşlarında. Hayalleri dünyaya sığmayacak kadar çok. Herkesten, her şeyden mutlu. Dünyayı kendi öngörüsüyle, kendi sevinci ve heyecanıyla yaşayacağına inanan bir Güldal vardı. Buralarda çok mutluydu. Neredeyim? Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü. Şurası İktisat Fakültesi. Arkadaki bina son mezuniyet törenimizin ve defilemizin yapıldığı konferans salonumuz. Ve bunun biraz gerisinde benim arkamda gördüğünüz yerde önceleri yüksek lisans öğrencilerinin, daha sonra da diploma notları, okul notları iyi olan öğrencilerin, kız öğrencilerin kaldığı Özmen Eğmen Kız Yurdu. Biraz önce önünden geçerken dizlerimin bağı çözüldü diyebilirim. Çok güzel anılarım var orada. Beni duyan arkadaşlarım var mı? <laughs> O odada beraber kaldığımız ya da yurtta beraber kaldığımız 93 girişli arkadaşlar. Neredesiniz? <laughs> Ses verin. Çok heyecan verici bir şeymiş bu ya. Bunca yıldır İstanbul'a her geliş gidişimde içini gezmek istediğim, tekrar yeniden anı tazelemek istediğim bir mekanda ama hiç olmamıştı. Bugün hala alamadığım diplomamı almaya geldim arkadaşlar. Ne komik değil mi? 29 yıl sonra diploma alacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Okula ilk geldiğimizde bizi şimdi şu binanın bulunduğu yerdeki henüz bitmemiş binalar vardı burada. Barakalar vardı, böyle barakalarda eğitim alırdık. Daha sonra şu gördüğünüz sarı binaya taşındık. Orası da Teknik Eğitim Fakültesi. Birçok şey değişmiş. Bizim zamanımızdaki bir öğrenci kalabalığı şeyi de yok. Anladığım kadarıyla kampüste çok fakülteler ayrışmış. En ilginci şu, benim bölümüm, benim okulum teknik eğitimde Kartal'da Dragos'ta bir yere taşınmış. Artık ben orayı yarın ziyaret edebileceğim. Bugün ziyaret edemeyeceğim.
Ama benimle birlikte şu heyecanı yaşayabiliyor musunuz ya? Çok merak ediyorum. Yani okuduğunuz okula yıllarca 29 yıl hiç gitmemişsiniz. Sonra oradasınız. Ta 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 tam. <laughs> Çok ilginç. Yeniden gençsiniz. Yeniden mutlusunuz. Yeniden sanki o 20 yaşında yanında arkadaşlarının yüksek enerjisiyle o sokaklarda yürüyen birisiniz. Ne mutlu bana. Ve şükrediyorum Allah'a. Burada olmayı bana nasip ettiği için tekrar. Bunca yıl beni sağlıkla, huzurla, mutlulukla yaşattığı için. Siz de gidin ziyaret edin. Lütfen. Okullarınızı gidin ziyaret edin. Anlaştık mı? Görüşürüz.